Atalanta, İtalyan teknik direktörü Gian Piero Gasperini ile yakaladığı yükselişini UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu ile taçlandırdı. altmış altı yaşındaki teknik adam, mavi siyahlıların hem sportif hem ekonomik gelişiminde önemli pay sahibi oldu. İtalyan teknik direktör Gian Piero Gasperini, Atalanta'nın başında sekizinci sezonunu UEFA Avrupa Ligi Kupası ve Şampiyonlar Ligi vizesiyle tamamlıyor. Haziran iki bin on altıda imza attığı mavi siyahlı ekipte uyguladığı sistemle her geçen sezon adından söz ettiren Gasperini, Serie A ve Avrupa kupalarında aldığı sonuçlarla dikkatleri üzerine çekti. İlk sezonunda topladığı yetmiş iki puanla ligi dördüncü sırada tamamlayan Atalanta, Avrupa Ligi biletini cebine koydu. Bir sonraki sezon inişli çıkışlı performans sergileyen İtalyan ekibi Avrupa Ligi grubunu ise on dört puanla namağlup lider tamamladı. Son otuz iki turunda Borussia Dortmund'a elenen Atalanta, İtalya Kupası'nda o sezon kupayı müzesine götürecek olan Juventus'a yarı finalde kaybetti. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda ilk sekiz karşılaşmada tek galibiyet alan Gasperini'nin öğrencileri UEFA Avrupa Ligi'nde üç eleme turu sonunda gruplara kalamazken yoluna Serie A ve İtalya Kupası'nda devam etti. Mavi Siyahlılar galibiyet serisiyle çıkışa geçerken kupada bu kez Juventus'u saf dışı bırakmayı başardı ve finale kadar devam etti. Roma Olimpiyat Stadında Lazio ile karşılaşan Atalanta sahadan iki sıfır mağlup ayrıldı. Ligde son on üç maçta yenilgi yaşamayan Atalanta altmış dokuz puan toplayarak ligi üçüncü sırada tamamladı ve Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılım sağladı. Duvan Zapata, Ilicic ve Papu Gomez performanslarıyla yıldızlarını parlatırken Atalanta yetmiş yedi golle Serie A'nın en golcü takımı oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda ligde başarılı sonuçlar alan Atalanta, Şampiyonlar Ligi'ne ise mağlubiyet serisiyle başladı. Manchester City, Shakhtar Donetsk ve Dinamo Zagreb ile oynadıkları üç maçta puanla tanışamazken kalelerinde ise on bir gol gördüler. Gasperini kalan üç maçta ise iki galibiyet bir beraberlik aldı ve Manchester City'nin ardından yedi puanla gruptan çıkmayı başardı. Son on altı turunda İspanyol takımı Valencia'yı ilk maçta dört bir ile geçen Atalanta, rövanşta da geri dönüşe imza atarak Ilicic'in dört golle tarih yazdığı müsabakadan dört üç galip ayrılarak adını çeyrek finale yazdırdı. Mart iki bin yirmi yılında futbolun durmasına sebep olan koronavirüs salgını sonrası Haziran ayında ligler yeniden başlarken Atalanta'da galibiyet serisini sürdürdü. Bu süreçte üst üste dokuz maçlık galibiyet serisine imza atan Gasperini'nin öğrencileri sezonu doksan sekiz golle ve şampiyon Juventus'un beş puan gerisinde yetmiş sekiz puanla üçüncü sırada tamamladı. Pandemi nedeniyle tek maç üzerinden Portekiz'de oynanan Şampiyonlar Ligi çeyrek final turunda Paris Saint-Germain'e iki birlik skorla elendi. Bu sezonda da Luis Muriel, Duvan Zapata ve Ilicic gol yükünü çeken isimler oldu. Koronavirüs salgını altında başlayan iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Atalanta bu kez Şampiyonlar Ligi gruplarında Liverpool, Ajax ve Midtjylland takımları ile eşleşti. Golcü kimliğini Serie A'da sürdüren Mavi Siyahlılar Şampiyonlar Ligi'nde on puan topladı ve grubu ilk ikide bitirmeyi başardı. Son on altı turunda Real Madrid'e iki maçta da kaybeden Atalanta turnuvaya veda ederken yoluna iki kulvarda devam etti. İtalya Kupası'nda yine final oynama başarısı gösteren Bergamo ekibi Juventus'a iki bir kaybetti. Ligde ise otuz sekiz maçta yirmi üç galibiyet, dokuz beraberlik ve altı mağlubiyetle yetmiş sekiz puanla üçüncü sırada bitirdi. Atalanta bu sezonda rakip filelere doksan gol göndererek üst üste üç sezonda ligin en golcü takımı olmayı başardı. Sezona Şampiyonlar Ligi grup aşamasında başlayan Atalanta istediği sonuçları alamasa da Serie A'da on yedi müsabakada on bir galibiyet, dört beraberlik elde etti ve ilk üçte yer aldı. Devler Ligi'nde Manchester United ve Villarreal'in ardından altı puanla grubu üçüncü sırada tamamlayan Mavi Siyahlılar yoluna Avrupa Ligi'nde devam etti. Kupa ikide sırasıyla Olympiakos ve Bayer Leverkusen'i eleyen İtalyanlar çeyrek finalde Leipzig'e boyun eğdi. Serie A'nın ikinci yarısında da düşüşe geçen Atalanta sezonu elli dokuz puanla sekizinci sırada tamamladı. Bir sonraki sezona yine başarılı sonuçlar alarak başlayan Gasperini'nin öğrencileri özellikle büyük maçlarda istediği sonuçları alamadı. Sezonu altmış dört puanla beşinci sırada bitiren Atalanta Avrupa Ligi vizesi aldı. UEFA Avrupa Ligi D grubunda Sporting Lisbon, Sturm Graz ve Rakov ile mücadele eden İtalyanlar dört galibiyet ve iki beraberlikle gruptan namağlup lider çıktı. Mavi Siyahlılar bu süreçte ligde de inişli çıkışlı performans sergiledi. İtalya Kupası'nda da Sassuolo, Milan ve Fiorentina'yı eleyen Atalanta bir kez daha final oynama başarısı gösterdi. on beş Mayıs'ta Roma Olimpiyat'ta Juventus'la kozlarını paylaşan Mavi Siyahlılar üçüncü kez sahadan yenilgiyle ayrıldı. Avrupa Ligi son on altı turunda aynı grubu paylaştığı Sporting ile eşleşen Atalanta rakibini bir bir ve iki birlik skorlarla eleyerek çeyrek finale yükseldi. Bu turda zorlu rakibi Liverpool'u ilk maçta deplasmanda üç golle geçen Atalanta, rövanşta tek golle kaybetse de yarı final biletini cebine koydu. Son dörtte Fransız ekibi Marsilya ile ilk maçta yenişemeyen İtalyan ekibi sahasında üç sıfır kazandı ve finale adını yazdırdı. Bu sezon Avrupa Kupaları ve Bundesliga'da namağlup ilerleyen Bayer Leverkusen ile İrlanda'nın başkenti Dublin'de kozlarını paylaşan Gasperini'nin öğrencileri finallerdeki şanssızlığını bu kez kırdı. Ademola Lookman'ın hat-trick yaptığı finalde hem rakibinin serisini sonlandırdı hem de tarihinde ilk kez Avrupa şampiyonluğu yaşadı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için Şampiyonlar Ligi vizesi almaya hak kazanan Atalanta, Serie A'da ise iki maçı eksik ve altmış altı puanla beşinci sırada yer alıyor. Takımda bu sezon Lookman'ın yanı sıra Gianluca Scamacca, Teun Koopmeiners ve Charles de Ketelaere performanslarıyla ön plana çıktı. İtalyan teknik direktör takımın ekonomik gücünde de önemli rol oynadı. Bu süreçte Birçok oyuncusunun yıldızını parlatarak Avrupa'nın büyük takımlarına transferleriyle kulübün kasasını doldurmasında katkı sağladı. Bu isimlerin en başında Danimarkalı golcü Rasmus Højlund gelirken Manchester United kulübü yaklaşık yetmiş dört milyon euro bonservis ödedi. Bir başka İngiliz ekibi Tottenham iki bin yirmi iki yazında Cristian Romero'yu elli iki milyon euro karşılığında kadrosuna katarken daha sonra Tottenham'a gidecek olan Dejan Kulusevski Ocak iki bin yirmide otuz dokuz milyon euro karşılığında Juventus'a imza attı. Son yıllarda başarılı olan isimlerden Franck Kessie otuz iki milyon euro, Alessandro Bastoni otuz bir milyon euro, Robin Gosens yirmi yedi milyon euro, Gianluca Mancini yirmi dört milyon euro ve Jeremy Boga'dan da on yedi milyon euro gibi önemli gelirler elde etti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu başında Juventus'tan kiralanan milli futbolcu Merih Demiral için bir sonraki yıl yirmi bir milyon euro ödenerek bonservisi alınırken geçtiğimiz yaz El Ahly kulübüne yaklaşık on yedi milyon euro bonservis bedeliyle satılmıştı. Sizler de Atalanta ve Gasperini'nin bu büyük başarısı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.